Haydi sohbet başlıyor. Çocuklar, gençler gelin. Hikmet Dede geliyor. Büyükler siz de gelin. Unutmayın sakın ha. Kulakta olsun küpe. Hikmet Dede bizimle. Asıl hikmet geliyor. Sözlerin en güzeli Yüce Allah'ın sözüdür. Yolların en güzeli Muhammed Aleyhisselam'ın yoludur. Bugün Ramazan-ı Şerif'in yirminci günü. Yüce Allah tutmuş olduğumuz oruçları, yapmış olduğumuz ibadetleri katında kabul eylesin benim sevgili sohbet dostlarım. Amin, amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yüce Allah'ın Adem'e saygı gösterin. Onun önünde hürmetle eğilin emrine kibirlenerek karşı çıkan, bu yüzden de Yüce Allah'ın katından kovulan, kovulunca suçu kendisinde arayacağına Adem'de arayan ve kıyamete kadar Adem'in çocuklarına düşmanlık edecek olan, onların kalplerine vesvese ve kötülük fısıldayan, kovulmuş şeytandan Yüce Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Merhametlilerin en merhametlisi, sevginin ve şefkatin kaynağı Yüce Allah'ın adıyla başlarım. Esselamu aleyküm. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun sevgili sohbet dostlarım. Sohbet dostları, bir soruyla başlayalım bugün. Siz sorumlu insanlar mısınız yoksa sorunlu insanlar mısınız? Evet. Dikkat edin. Sadece bir çizgi fark var. Bir harfin bir bacağı. Sorumlu, sorunlu. Her insan sorunludur aslında. Ama tamamen sorunlu olmak kötü bir şey. Sorumluluksa insana çok yakışan bir davranış. Üzerinde çok güzel duran bir elbise. Bugün sizinle sorumluluk üzerine sohbet etmek istiyorum sevgili sohbet dostlarım. Sorumluluk ne demek? Sorumluluk hayatımız boyunca önümüze çıkan Her türlü iş ve olayda inisiyatif almak, görev almak, vazife edinmek, onları yerine getirip getirememekten de mesul olmak demek. Yani gerçekten ciddi bir iş. İnsan hayatı boyunca birçok sorumlulukla karşı karşıya kalıyor. Ve bunların ya kendisine karşı, ya ailesine karşı, ya topluma karşı hesabını da vermek durumunda kalıyor. Bir de Allah'a karşı hesap vereceği sorumlulukları var. Evet, sorumluluk deyince tabii en önce Rabbimize karşı, Yüce Allah'a karşı olan sorumluluklar geliyor aklımıza. Şöyle bir düşünün sevgili sohbet dostlarım. Bizim Yüce Allah'a karşı sorumluluklarımız neler olabilir? Çok örnek vereceğinizi biliyorum. Evet. Oruç tutmak Hikmet Dede çok doğru. Namaz kılmak, evet, çok doğru. Sohbet dostlarım, aslında bütün bunlardan önce Yüce Allah'a karşı sorumluluğumuzun birinci aşaması onu bir ve tek kabul etmektir. Nasıl yani Hikmet Dede? Konuşmuştuk ya sevgili sohbet dostlarım. Hakkı, hakkı hak sahibine vermek lazım. Biz önce Allah'ın bir ve tek olduğunu kabul etmemiz lazım. Çünkü bu çok büyük bir sorumluluk. Onu eğer bir ve tek kabul edersek o zaman onu Allah, ilah, bizi de onun karşısında onun kulları olarak anlayabiliriz. Evet. Ve sizin söyledikleriniz namaz kılmak gibi, oruç tutmak gibi vazifelerimiz var, sorumluluklarımız var, yerine getirmemiz gereken. Belli zamanlarda, belli yerlerde bunları yapmak durumundayız. Herkes sorumluluğu kendisi için yerine getirir. Sevgili sohbet dostları, kimse bizim için namaz kılmış olamaz. Benim babam çok namaz kılan bir adamdı. Bu babamız için gerçekten güzel bir meziyet. Babamız için çok güzel, çok hayırlı bir iş. Ama bundan bize övünerek elde edeceğimiz hiçbir fayda yok maalesef. Yani herkes sorumluluğunu kendisi yerine getirmek durumunda. Sevgili sohbet dostları, bizim bir de kendimize karşı sorumluluklarımız var. Unutmayın, bu vücut, bu beden bize Allah'ın emaneti. Onu korumamız lazım. Bile bile tehlikeye atamayız kendimizi. Bisikletle dışarıda gezerken, trafikte Tek tekerin üzerine bisikleti kaldırıp tehlikeli işler yapmak, arabaların önünden geçmeye çalışmak, hızlı bir şekilde aralardan geçmeye çalışmak ya da motorla veya büyüdüğünüzde ehliyet aldığınızda arabayla. Size belki cool gelebilir ama hem kendi hayatınızı hem başkalarının hayatını riske atıp tehlikeye attığınız için çok büyük sorumsuzluktur. Ve bunu bizden Allah sorar. Çünkü bu bedeni, sağlığımızı, hayatımızı korumamız lazım sevgili sohbet dostlarım. Aklımızı da korumamız lazım. Onun için aklınıza mukayyet olun. Aklınızı giderecek her şeyden uzak durun. Neler olduğunu saymayacağım bile. Siz biliyorsunuz onları. Hiçbirine yaklaşmayın. Bir de kalbinizi koruyun sevgili sohbet dostları. Gönlünüzü. Elinize bembeyaz bir A dört kağıt alın. Tertemiz. Sonra kurşun kalemle üzerine noktalar koyun. Sadece bir nokta koyduğunuzda bile kağıda baktığınızda o noktayı görürsünüz sohbet dostları. Noktaların sayısını artırın, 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 artırın. Kağıt simsiyah olur. E, silgi var Hikmet'te de. Çok doğru. Alın elinizi silgiyi, silin kağıdı. Sohbet dostları, kağıdınız eskisi gibi bembeyaz, parlak, tertemiz oldu mu? Olmadı değil mi? Olmayacak da sevgili sohbet dostları. Kirletmek kolay, temizlemek zordur. Onun için kirletmemeye gayret edin. Bizim ailemize karşı da sorumluluklarımız var. Sohbet dostları. Ailemiz derken anne babamız tabii, kardeşlerimiz, büyük anne, büyük babamız. Hepsine karşı sorumluluklarımız var. Sevgi ve saygı da bir sorumluluktur. Onlara karşı onların hak ettiği sevgiyi göstermek. Siz bunları biliyorsunuz. Benim tek tek saymama gerek yok. Kardeşinize göstereceğiniz sevgi başka bir sevgi. Babanıza, annenize, büyük baba ve büyük annenize göstereceğiniz sevgi başka bir sevgidir. Ama hepsi bizim sorumluluğumuzdur. Saygı da öyle. Diyebilirsiniz ki Hikmet'te de babamıza saygıyı anladık, annemize anladık, dede ve ninemize de anladık. Küçük kardeşlerimize nasıl saygı göstereceğiz? Onların kişiliklerini koruyun. Onlara kötü sözler söylemeyin. Onları üzmeyin.
Onlarla iletişim kurarken onlar sizin bir arkadaşınızmış gibi, sizin yaşıtınızmış gibi konuşun. Anlamaya çalışın, dinleyin. Onların özel alanlarını ihlal etmeyin. Odaları varsa odalarına girmeyin izinsiz. Dolaplarını açmayın, eşyalarını kullanmayın. İşte böylece sevgili sohbet dostları, onlara da saygılı davranın. Şunu da söyleyeyim. Siz ne kadar saygılı olursanız o kadar saygı görürsünüz. Ayrıca sevgili sohbet dostları, bizim çevremize karşı da, topluma karşı da sorumluluklarımız var. Arkadaşlarımıza karşı mesela, komşularımıza karşı, akrabalarımıza karşı ve diğer insanlara karşı. Bu sorumluluklarımızdan en önemlilerinden biri selam vermek. Peygamberimiz selamı yayın buyuruyor. Çünkü selam insanlar arasında sevgiyi, arkadaşlığı, dostluğu, tanışıklığı artırır. Sohbet dostlarım. Onun için selam vermek çok büyük bir sorumluluktur. Gülümsemek de öyle. Tebessüm edin, gülümseyin. Onlarla karşılaştığınızda hallerini, hatırlarını soyun, sorun. Arada sırada telefonunuzla arayın. Ziyaret edin. Mesela hastayken ziyaret etmek çok büyük bir sorumluluktur. Üzerimize düşen çok büyük bir vazifedir. Hatta size çok kolay bir şey daha söyleyeyim mi? Mesela biri hapşırdığında bir arkadaşımız elhamdülillah dediğinde ona yerhamukallah demek de bizim bir sorumluluğumuzdur. Sakın ihmal etmeyin. Sevgili sohbet dostlarım, gördüğünüz gibi hayatta birçok vazifemiz var, birçok iş var ve orada bizim sorumluluk almamız gerekiyor. Sıkıcı değil mi? Ama insan her zaman canının istediğini yapamaz ki. Daha çok yapması gereken toplumun, ailenin, dinin, onun üzerine yüklemiş olduğu görevleri de ihmal etmeden yerine getirmesi gerekiyor. Trafikte istediğiniz hızla araç kullanmak sizin için çok zevkli olabilir. Ama kuralların olmadığını bir düşünsenize. Evden çıktığınızda eve geri dönemeyeceğinizi. Aslında kurallar, sorumluluklar bizi korur ve bize güç verir ve bizi güçlendirir, kuvvetlendirir. Ama hep ben mi? Hep ben mi yapacağım? Başka birisi yapsın. Hikmet Dede o yapsın, sorumluluğu o yerine getirsin. Birisi. Bu birisi üzerinden size bir hikaye anlatarak bitirmek istiyorum sevgili sohbet dostlarım.
Şöyle düşünün. Şimdi bir iş var ortada. Bu işi herkes yapabilir. O kadar basit bir iş. Mesela iftar sofrasında tabakları masaya koymak gibi. Ya da iftardan sonra tabakları masadan kaldırmak gibi. Çok basit bir iş. Şimdi herkesin yapabileceği bir iş var ama herkes bu işi birisi yapsın diye bekliyor. Birisi bu işi yapmadığı için hiç kimse yapmıyor. Hiç kimse yapmadığı için iş ortada kalıyor ve herkes birisini suçluyor. Birisi de diyor ki bunu her biriniz de herkes de yapabilirdi. Sevgili sohbet dostları, dikkat ederseniz herkesin yapacağı iş bile birisine havale edilirse ya da herkesin yapabileceği işi birisi yapsın diye beklersek belki o iş hiç yapılmaz. Şöyle düşünün, biz eğer tabakları sofraya getirmezsek, annemiz de getirmese, babamız da getirmese, kardeşimiz, ablamız da getirmese tabaklar masaya gelmeyecektir. Halbuki ne güzel her iftarda dolu dolu tabakların önünde oturup yemeğimizi yiyip kalkıp geldiğimizde tertemiz masa buluyoruz, değil mi? O zaman biz de sorumluluk üstlenelim, vazifelerimizi, görevlerimizi yerine getirelim sevgili sohbet dostları. Sakın unutmayın, sen sana düşeni yapmadıktan sonra başkaları iyilik yapsa da bundan sana ya da bana bir fayda yok sevgili sohbet dostları. Ve şunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Eğer ortada bir iş varsa ben yoksam hiç kimse yoktur. O iş yapılacaksa ben yapmam lazım. Ben yapmazsam hiç kimse yapmayacaktır. Size sorumlu günler diliyorum sevgili sohbet dostları. Bugünlük de bu kadar. Yetinelim bununla. Teşekkür edelim Ulu Allah'a sözümüzün sonunda. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Yarın aynı saatte Camia T V ekranlarında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun sevgili sohbet dostlarım. Sağ olasın. İbrahim, size kolay gelsin.